Merhaba arkadaşlar. Şu gördüğünüz bıttım. Aralık iki bin yirmi birde diktim bunu. Tabii bahçede bir sürü var. Şu gördüğünüz gibi yakından bir bakalım. Bunu gelecek sene aşı yapacağız, Allah nasip ederse. Şu anda sulama yapıyoruz. Sulama yaparken şu kısmını ıslatmamak lazım. Bitkimiz sağlıklı gözüküyor, gayet sağlıklı gözüküyor. Gelecek sene e, aşı yapacağız bunu. İnşallah.